Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Elimde gördüğünüz üzere yurt dışı çıkışlı bir şarj adaptörü var. Şöyle kablosunu çıkartalım. Şimdi bunu sağa sola takarken şu parçası, dönüştürücüsü sürekli çıkıyor ve burada bir yamulma eğilimi oluyor. Evet, bunu da bir arkadaştan öğrendim. Bunu yapıştıracağız arkadaşlar. Yapıştırınca nasıl bir sağlam olacak görmüş olacağız. Hemen uygulamaya geçelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu kısma çok hafiften bir Japon yapıştırıcısı koyacağım. Ama bu Çin yapıştırıcıları da oluyor karışımlı. Onu yaparsanız da daha iyi e, bence tutar. Bir deneyelim. Şimdi diyorsunuz abi sen de her şeyin videosunu yapıyorsun diye ama sonuçta bu bile önemli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle üzerine sürdüm arkadaşlar. İçeriye fazla gitmeyecek şekilde şöyle geri takıyorum. Evet. Kemik gibi oldu arkadaşlar. Daha da sağlam yapmak isterseniz şu boşluk olan kısımları doldurabilirsiniz ama şu an gerek yok. Biraz böyle kullanalım. Kemik gibi oldu. Evet, bir videomuzun sonuna geldik. Bunu da yapıştıralım mı acaba? Valla bana arkadaşım söyledi. Bu şekilde yap dedi. Ben de yaptım. Videosunu çektim arkadaşlar. Umarım faydalı video olur.